Çubukların ağırlıkları PK ve PL olduğuna göre PK-PL oranını sormuş bize. Şimdi arkadaşlar en başta kasnaktan başlamak istiyorum. O noktasına etrafına dönebilen kasnak için tork alacağımız zaman arkadaşlar bakın şu ipteki gerilme diyelim ki T1 olsun. Bu da T2 olsun. T1 çarpı O noktasına olan uzaklık 2R, T2'nin uzaklığı da 1R olduğundan arkadaşlar burada R'ler gider. T1 daha doğrusu 2T1 eşittir T2 deriz değil mi? Öncelikle bunu görmemiz lazım. Ama artık bunu T ve 2T diye çalışacağım arkadaşlar. Tamam mı? Bunu gördükten sonra bunu T ve 2T olarak çalışacağım. Artık bakın R'ye yakın olan büyük, merkeze uzak olan küçük olacak şekilde. Peki gelelim şimdi K ve L çubuklarına. K ve L çubuklarına geldiğimizde K çubuğuna baktığımızda yukarı çeken 2T kuvveti ile arkadaşlar K çubuğunun ağırlığı aşağı doğru olan ağırlığı birbirine paralel olduğu için buradaki alfanın çok bir önemi kalmıyor arkadaşlar. Çubuk türdeş olduğu için tam orta noktasını aşağı doğru çeken ağırlığı PK'mız şu noktaya göre tork altında bir birim uzaklıkta, 2T olan 2T kuvvetinin olan uzaklığında farkındaysanız bir daha 2 birim uzaklıkta. Dolayısıyla PK çarpı 1 eşit olacak 2T çarpı 2. Hemen buraya geldiğimde aynı şekilde arkadaşlar alfanın 2 alfanın çok bir önemi yok. T kuvvetiyle L'nin ağırlığının doğrultuları aynı olduğu için birbirine paralel olduğu için alfanın bir önemi yok. Yine 1'e 1'i kullanıp buradaki uzaklık 1, şuradaki uzaklık 1. Burada aynı şekilde TL çarpı 1 uzaklığı eşit diyebilirsiniz T çarpı 2'ye. Hemen şurada daha temiz çalışalım artık. 4 tane T eşittir TK gördüğünüz üzere 2 tane T eşittir TL. Bunları taraf tarafa oranladığımda arkadaşlar cevabım ne çıkacak? T'ler giderse PK bölü PL eşittir 2. 89 Ceyhan. Hemen diğer soruya geçiyorum. 90. soruya baktığımızda evet bu güzel bir soru arkadaşlar. Tam ortasına asılmış düzgün türdeş eşit bölmeli çubuğa X ve Y cismine şekil 1'deki asılarak dengelenmiştir. X 2D öz kütleli sıvıya, Y de D öz kütleli sıvıya daldırılıyor ve denge bozulmuyor. Neden bozulmuyor arkadaşlar? En başta torkumun eşitliği var değil mi? X dönme noktasına bir uzaklıkta, Y dönme noktasına 2 uzaklıkta. Buradan ben hemen işlem yapmadan şunu görebilirim değil mi? Demek ki X'in kütlesi 2M, Y'nin kütlesi M. Kütleleri farklı. Nereden biliyorum? 2M çarpı 1 eşit olmalı M çarpı 2'ye.
Evet, kütleleri farklı. Peki ikinci duruma gelelim şimdi arkadaşlar. Bakın bu sıvılara daldırdıktan sonra yine bozulmamış denge değil mi? Neden bozulmamış? Demek ki tork eşitliğimiz devam ediyor. Bakın şimdi burada X sıvısına, X cismine 2 D öz kütle sıvıdan bir kaldırma kuvveti etkiyor. Adeta değil mi? Sistemi yukarıya doğru çeken bir kuvvetimiz var. Diyelim ki X cismine etken kaldırma kuvvetim Fx kadar olsun. Y'ye etkiyen de Fy değil mi? Diyeyim. Hadi bakalım Fx'i yazalım. Fx eşit olmalı. Kaldırma kuvveti eşit olmalı. X cismimin hacmi çarpı sıvının öz kütlesi. Fy'yi de şöyle yazabilir miyim aynı mantıktan? Fy çarpı sıvının öz kütlesi Vy çarpı D kadar. Peki arkadaşlar şimdi esas mesele bu. Birinci durumda tork eşitliği varken ikinci durumda tork eşitliği olması için demek ki şu yukarı çeken kuvvetlerin yapacağı torkların da eşit olması lazım ki denge bozulmasın. Ne demek istiyorum? Demek ki Fx çarpı 1 eşit olmalı Fy çarpı 2 değil mi? Bakın şuradan 2 birime 1 birim uzaklıkta. Peki fx ile fy'yi tekrardan açık açık yazdığımda Vx çarpı 2D eşit çarpı 1 eşit olmalı Vy çarpı D çarpı 2. D'leri götürdüğümde burada bir bakmışız. 2 tane Vx eşittir 2 tane Vy. Buradan ben kesinlikle Vx ile Vy'nin eşit olduğunu biliyor muyum? Evet biliyorum. Demek ki hacimleri kesinlikle eşit. FK'ların farklı olduğu buradan belli. Neden? 1'e 2 oranı var. Kaldırma kuvvetleri kesinlikle farklı. Eşit olamaz. Kütlelerim 2M M ama hacimlerim eşitse demek ki öz kütlelerim kesinlikle eşit olamaz. Demek ki cevabım yalnız hacim olacak. Evet, diğer soruya geçelim. 91. soruda arkadaşlar O noktasından geçen sayfa düzleme dik eksen etrafında serbest dönebilen özdeş çubuklar düşey düzlemde şekildeki dengelenmiştir. İplerde oluşan gerilme kuvvetleri nedir diye soruyor, oranlarını soruyor daha doğrusu. Haydi bakalım. Tork alacağız arkadaşlar. O noktasına göre tork. Şimdi T1'in iki bileşeni var. Bir bu. Ki kendisini T1 çarpı sin theta diyeceğim. Değil mi? T1'in cos theta bileşeni şu yönde ve menteşenin içinden geçtiği için değil mi? Hiçbir işime yaramayacak tork. Çünkü sıfır çıkacağı için ben saatin ters yönü torku T1 sin theta çarpı çubuğun uzunluğuna 2 birim diyeceğim arkadaşlar. Neden? Çünkü ağırlıkla çalışacağım zaman ağırlığım G, şuralar 1 bir uzunluktan. Demek ki T1 sin theta çarpı 2 yazıyorum şuraya. T1 sin theta çarpı çubuğun uzunluğu eşit olmalı G çarpı 1.
Şimdi ikinci durum biraz daha karışık arkadaşlar. Neden karışık anlatalım. Şimdi burada G ağırlığı çubuğun ağırlığı değişmedi değil mi? Evet, değişmedi. Peki bana kuvvetimi dik olan uzaklığı bulmam için şurası lazım değil mi? Evet, teta. Şurası da teta mı? Z kuralına değil mi? Şurası teta ise üst taraf, alt taraf da teta olmak zorunda. Ve bana şu mesafe lazım. O da çubuğumun uzunluğunun yarısı olan 1'in kosinüsü kadar değil midir? Demek ki şurası arkadaşlar 1 cos teta, yani cos teta kadardır. Teta'nın komşusu bu. O zaman şimdi G'nin yapacağı tork şu kadar çıktı mı? G çarpı 1 cos teta. Evet. G şu yönlü torkunu yapmak isteyecek. Peki kim bunu dengeleyecek? T2 torku. Peki T2'nin dik uzaklığı. Bakın şuraya dik verdiğine göre ben şu mesafeyi çalışmalıyım. Bu mesafede şu değil mi arkadaşlar? 2 çarpı değil, hipotenüsü 2 olan teta'nın karşısı. Yani T2 çarpı 2 hipotenüsümün karşısı olan uzaklık. Yani 2 sin teta. Çok güzel. Buradan ne geldi karşıma? Temizliyorum biraz. Alttakini G cos teta eşittir 2T2 sin teta. Değil mi? Üstteki ne oldu arkadaşlar? Bakın şurası da 2 sin teta T1 ve G1. Demek ki bakın G eşittir 2 T1 sin teta. Şu sin tetaları bir atalım. Şu ikileri bir atalım. Neden? Çünkü taraf tarafa bölüyorum bakın. Hop hop. G'ler de gitti. Ne kaldı? Kosinüs teta eşittir T2 bölü T1 çıktı. Benden T1 bölü T2 istediğine göre T1 bölü T2 de 1 bölü cos teta yapacaktır arkadaşlar. Oldu mu? Olmuştur. Devam ediyorum. Diğer soruya geçiyorum. 95. soru arkadaşlar. Pratik bir soru aslında. Neden pratik söyleyeceğim. Pratik değil şundan. Şimdi arkadaşlar bu iki şeklin toplamda şu iki büyük karenin kütle merkezi neresi olması beklenir? Şurası değil mi? Bununki burası. Bu arkadaşınki de burası. Bu ikisinin kütle merkezi tam şurada olması değil mi? Şurasıdır. Diyor ki bu parçalar, eşit bölmeli parçalar ve 1, 2, 3'ten hangileri düzlemden çıkartılırsa, alınırsa kalan parçaların kütle merkezinin yeri öncekiyle aynı olur, değişmez. Bu şu demek arkadaşlar, çıkan parçaların kütle merkezi de aynı yerde olmalı ki eski kütle merkezinin yeri değişmesin. Çünkü arkadaşlar bir parçadan, bir sistemden kütle çıkartırsam Çıkan parçaların kütle merkezinin tam ters yönünde büyük parçanın kütle merkezi kayar. Çıkan parçaların kütle merkezinin tam simetriğine doğru kütle merkezi kayar. Ben kaymasını istemiyorum. Aynı yerde kalmasını istiyorum. Bunun tek şartı arkadaşlar çıkan parçaların kütle merkezinin aynı yerde olması. Hemen şu öncüllere bakalım. Birinci L ile N. Şimdi L'nin kütlesi bu, merkezi burada. N'ninki de şurada ortasında. Yani şu hat üzerinde bir yer. Kesinlikle değil mi? Burada değil. Burada olması lazım. O zaman L ile N çıkarsa kütle merkezini biraz aşağı kaydırır. Neden? Bu X'in kütlesi şurada mesela. Biraz aşağı kaydırır. Bu olmaz. K ile N. K ile N. Güzel. K ile N'nin arkadaşlar bakın düzgün çizdiğinizde bir bakmışsınız. Bakın X'te 2,5 uzaklığım var. Değil mi? K'nın da 2,5 uzaklığı var. X olarak aynı yerdeyim. Y olarak bakın 1,5 uzaktayım. Y olarak düşündüğümde bak 1,5 uzaktayım. Görüyor musunuz? İki taraftan da hem X uzaklığım eşit hem Y uzaklığım eşit. Demek ki K ile N'nin kütle merkezi, K ile N parça çıkacak kütlenin yine bakın tam burası. Dolayısıyla bunu çıkarmanız kütle merkezinin yeri değişmemesini sağlayacaktır. Aynı yerde kalacaktır. M ile K'yı düşündüğümde bir de şunu çizelim. M ile K'yı düşündüğümde bakın şu hat üzerinde bir yerde olacak ya. Diyelim şurada ya da tam ortada. Bu da hat değiştirecektir. Bu da olmaz. Demek ki yalnız iki yani K ile N'yi çıkartırsam kütle merkezinin yeri değişmeyecektir. Tamam.